Eninde sonunda Fikret seni konuşturacak. Boşuna daha fazla ezdirme kendini.
Neden bu kadar zahmete giriyorsun Nihat? Ha? Tezgahı sen kurdun bana. Söyle. İtiraf etti. Sıktım da.
Ben işimi tam yaparım. Konuş, itiraf et, sıkalım, kurtul.
Ben kimseyi, bu kimseyi gammazlamadım. Ve kendimi gammaz dedirteceğime ölene kadar dayak yemeyi tercih ederim.
Yalnız bu böyle dayakla kalmaz. Fikret de aletlerle takılmaya başlamadı. İkinci aşamada aletler devreye giriyor.
<clears throat> Hadi bakalım.
Ben bu Yiğit'ten son zamanlarda hiç elektrik alamıyorum Fikret ha. Ne dersin? Yiğit, ikinci aşamaya geçelim mi yoksa konuşacak mısın?
Ne oldu? Bir şey olmuş. Yiğit'e bir şey mi oldu?
Vallahi emin değiliz ama.
Nihat Yiğit'in kafasına silah dayayıp onu götürmüşler ya.
Ne?
Ya Derya sen bir arasana Nihat'ı. Belki senin telefonunu açar.
Hadi Derya bakma, ara şu sevgilini lütfen.
Ulaşılamıyor.
Ya Emir kusura bakma ama sen bu net bilgiyi nereden öğrendin?
Lan oğlum sen de merak ede ede bunu mu buldun şimdi onca şeyin içinde?
Abi bak bizim bile bilmediğimiz bir toplantıda sanki oradaymışsın gibi her şeyi biliyorsun kardeşim ya. E bırak da bir iki soru soralım artık.
Bütün bunlar geçsin hepinize zaten uzun uzun konuşacağım. Özellikle de Derya seninle. Siz dua edin Yiğit'in başına bir şey gelmesin.
Allah korusun.
Lan ne Allah korusun ya, ne Allah korusun. Siz onca yiyin, ondan sonra olmayacak duayı amin deyin. İnşallah korur.
Ne oluyor ya? Biriniz anlatsanıza bir şey.
Ya ne bileyim kaçırmışlar sonra.
Nihat Bey.
Ne var Cüneyt?
Hakkı Bey arıyor efendim.
Efendim Hakkı Bey.
Ha. Nihat ne yaptınız? Çözdünüz mü meseleyi?
Sorgu daha devam ediyor. Benim elimden kim kurtulmuş da bu kurtulsun. Elinde sonunda konuşacak.
Bana bak Nihat, ben bu işi Yiğit'in yaptığından şüpheliyim. Abi bize 24 saat müddet verdi. 24 saat içinde bu işi yap failini bulamazsak abi hepimizin canını okuyacak.
Merak etme Hakkı Bey. Ben işi emniyet tarafından da soruşturuyorum. Eninde sonunda delilli kanıtlı bulacağım o haini.
Ay çok sıcakmış burası.
Derya.
Yemeğin gelecek şimdi.
Bir hal var sende.
Ay yok canım.
Var işte, görüyorum. Bir tuhafsın. Emir nerede? Emir de yok zaten ortada. Ben biliyorum. Beni böyle hayatta hastanede bir başıma bırakıp gitmezdi. Bak bebek Zeliha anne de. Aklıma bin bir türlü şey geliyor. Düştü mü kalktı mı ne oldu? Bak Allah aşkına bir şey varsa söyle bana.
Ya olmadı. Kendi kendini tribe sokuyorsun. Tuhaf olacağım tabii. Her gün bir arkadaşımın intihara teşebbüs haberini almıyorum. Ben de insanım. Ayrıca Emir beni aradı, ben gelme dedim. Ben refakatçi kalırım dedim. Sen git Elif'e bak dedim. Görev dağılımı yaptık. Asayiş Berkemal yani.
Bir terslik yok yani değil mi?
Biraz daha soru sorarsan elimin tersi var, o geliyor. Yok bir terslik. İyileşmene bak. Bak Elif için, kendin için, bizim için. Dinlen biraz.
Birisi böyle değil mi?
Evet komiserim. Yiğit'i evden alıp götürenlerden birisi bu.
Evet, diğeri de arabanın yanında duran. Ama yüzü net değil.
Neyse bir bakın. Kim olduğunu bulun.
Hemen komiserim.
Çabuk olun ama inşallah geç kalmamışızdır. Ha.
Evet, sağ olun. Hemşire hanım, Kübra size emanet. Bebeği var da evde. Kızım nasıl, kızım nasıl diye merak edip duruyor. Bir gideyim kendi gözümle göreyim de içimiz rahat etsin.
Siz merak etmeyin.
Çok sağ olun.
Ya Derya nereye gidiyorsun? Zaten çıkıyoruz bugün. Bak bir Melda Hanım galiba benimle görüşmek istemiş. Bir iki saate birlikte gideriz, bekle.
Ay yok, ben senin vırvırını çekemem şimdi. Gideyim gözümle göreyim. Bir saate geleceğim zaten. Kafamız rahat etsin. Tamam, merak etme. Hemşire hanım sağ olun.
Bulduk komiserim. Cüneyt Erbil. Epey bir vukuatı varmış. Daha önceden defalarca yakalanmış ancak savcılık tarafından salıverilmiş.
Güzel. Şimdi arkadaşların arasında bir haber yayıyorsun. Bu Cüneyt bizim muhbirimizmiş. Nihat'ın arabasına yerleştirilen takip cihazı bulununca başı belaya girmiş. Anladın mı? Bizimkilerin de bu Cüneyt Elbir'i çekip çıkartması lazım. Yoksa operasyon deşifre olacakmış falan filan. Anladın mı?
Anladım komiserim.
Tamam.
Hemen işe koyuluyorum.
Bir haber mi var hocam? Beni niye çağırdınız?
Yani şimdi henüz bir haber yok ama Levent'in bir fikri var. Eğer düşündüğü gibi giderse plan Yiğit'i kurtarabiliriz.
Nedir?
Geç otur.
Hazırlan Recep. Polonezköy'e gidiyoruz.
Hayırdır?
Dün organize şube bir muhbirin ihbarıyla operasyon düzenlerken işler ters gitmiş. Muhbiri bulmamız lazım. Eğer deşifre olduysa hayatı tehlikede demektir.
Bu muymuş muhbir?
İğneyle kuyu kazacağız gene.
Sorma ya. Bir muhbir için emniyeti ayağa kaldırdılar.
Sen o dosyaları hazırla, ben döneceğim. Hadi size de kolay gelsin.
Ya kardeşim açsanıza kapıyı ya. Nihat Bey mi yok dedirttiriyor?
Estağfurullah abla. Nihat Bey evde yoklar.
Ya telefonuna da ulaşamıyorum. Sır olmadı ya bu adam.
Nihat Bey şehir dışında yenge.
Başlatma lan yengenden. Şehir dışındaymış. Ay ne yaratıcı bir yalan. Bravo.
Kapıdan dönmeyin. Gelin bir soluklanın isterseniz. Hem kendi gözünüzle görmüş olursunuz.
Tamam tamam. Ararsa veya gelirse beni aramasını söyleyin. Tamam mı?
Baş üstüne yenge.
Çok acil. Emir. Nihat'ın kapısına geldim. Nihat yok evde. Yok. Ne yapacağız şimdi?
Bilmiyorum ya, bilmiyorum. Ben de başka kollardan uğraşıyorum ama yok, yok.
Ya geç kaldıysak? Ya Yiğit'in başına bir şey gelirse?
Bak Derya, ben zaten şu an soğukkanlı düşünemiyorum. Bir de sen yapma böyle, tamam mı? Ben şimdi hastaneye gidiyorum Kübra'nın yanına. O taburcu olacak. Bir de onun telaşıyla uğraşmak istemiyorum. İstersen gel. Orada sakin sakin konuşalım. Tamam?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.